Ünlü TikTok fenomeni Efecan Kültür hayatını kaybetti. Ölüm anında gelen anne itirafı herkesi şok etti. Türkiye'nin yakından tanıdığı TikTok fenomeni Efecan Kültür hayatını kaybetti. Son zamanlarda sağlık sorunları nedeniyle zor günler geçiren Kültür, doktorların tüm çabalarına rağmen kurtarılamadı. Ancak en çarpıcı detay ölüm anında söylediği son sözler oldu. Keşke bu videoları hiç çekmeseydim. Efecan'ın hastane odasında bilincini kaybetmeden hemen önce fısıldadığı son sözler hem ailesini hem de takipçilerini gözyaşlarına boğdu. Keşke bu videoları hiç çekmeseydim. Annemin mezarına bile gidemeden gidiyorum dediği iddia edilen genç fenomenin ölümü sosyal medya dünyasında büyük yankı uyandırdı. Bu itiraf onun yaşadığı büyük pişmanlığın en açık kanıtıydı. 7 dakika boyunca hayata döndürülmeye çalışıldı. Doktorların yaptığı açıklamaya göre Efecan'ın kalbi aniden durdu ve tam 7 dakika boyunca hayata döndürülmeye çalışıldı. Fakat genç fenomen tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Sağlık ekiplerinin bu kadar çabalamamıza rağmen geri döndüremedik sözleri olayın ne kadar trajik olduğunu gözler önüne serdi. Yıllardır sakladığı gerçek ortaya çıktı. Yakın dostlarının iddialarına göre Efecan yıllardır sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. Ancak takipçileri karşısında her zaman güler yüzlü ve pozitif görünmeye çalışıyordu. Kameralar kapanınca tamamen farklı biri oluyordu. Gerçekten çok acı çekiyordu ama kimseye belli etmek istemiyordu diyen bir arkadaşı yaşadığı acıları gözler önüne serdi. Annesinin mezarına bile gidemedi. Annesini 2 yıl önce kaybeden Efecan aşırı kilo problemi yüzünden mezarına gidip dua edememişti. Arkadaşlarına sürekli onun yanına gitmek istiyorum ama yürümekte bile zorlanıyorum dediği ortaya çıktı. Son nefesinde bile annemi son bir kez ziyaret edemedim diyerek gözyaşları içinde hayata veda ettiği söyleniyor. Sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Efecan Kültür'ün ölümü sosyal medyada büyük ses getirdi. Ünlü isimler ve fenomen arkadaşları onun ardından duygusal paylaşımlar yaptı. Takipçileri bu trajedi hepimize ders olmalı. Bu olaydan sonra artık mukbang videolarını izlemeyeceğim gibi yorumlarla duygularını paylaştı. Gözlerimin önünde eriyordu dedi. Yakın arkadaşı Yasin Kirazlı, Efecan'ın son zamanlarını şu sözlerle anlattı. Beni her gün arardı ama sesi her geçen gün daha güçsüz çıkıyordu. Birlikte yemek yemeye bile çıkamıyorduk. Çünkü artık ağrılardan dolayı oturmakta bile zorlanıyordu. Yasin ben ölüyorum diyordu ama ben inanmak istemedim.
Mukbang akımının tehlikeleri. Efecan Kültür TikTok'ta 155 bin takipçiye sahipti ve özellikle mukbang içerikleriyle tanınıyordu. Ancak bu popüler akımın sağlığa ciddi zararları olabileceği yıllardır konuşuluyordu. Beslenme uzmanları bu tarz videolar gençleri sağlıksız beslenmeye teşvik ediyor. Efecan'ın ölümü bir uyarı niteliğinde diyerek tehlikeye dikkat çekti. Hastanede kabus dolu 2 ay. Hastane çalışanlarından biri Efecan'ın son günlerinde sürekli kabuslar gördüğünü ve beni buradan çıkarın, burası cehennem gibi diye bağırdığını söyledi. Hastane odasında yalnız kalmak istemediğini ve sürekli birinin yanında olmasını talep ettiği öğrenildi. Doktorlar ise bizi en çok üzen şey onun artık savaşacak gücünün kalmadığını hissetmemizdi diyerek üzüntülerini dile getirdi. Peki cenaze ne zaman? Efecan Kültür'ün cenaze töreniyle ilgili detaylar henüz netleşmedi. Ailesi ve yakınları genç fenomeni son yolculuğuna uğurlamak için bir araya gelecek. Sevenleri bu trajik kaybın ardından gözyaşlarını tutamıyor. Bu trajedi bir ders olacak mı? Efecan Kültür'ün ani ölümü sosyal medya içeriklerinin insan sağlığı üzerindeki etkisini bir kez daha gündeme getirdi. Peki bu trajedi içerik üreticilerine ders olacak mı? Sizce bu tarz içerikler tehlikeli mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.